Hava Harp Okulu'nda okumak, pilot olmak isteyen sevgili gençler, haydi ekran başına. Bugün sizlerle birlikte İstanbul'daki Kartallar Yuvası Hava Harp Okulu'nda başlayıp Yalova'daki öğrenci uçuş kampıyla devam eden süreçte Hava Harbiyeli adaylarına eşlik edeceğiz. Hava Harp Okulu'na başvuru koşullarını, seçim aşamalarını, öğrenci uçuş eğitiminin kapsamını ve daha fazlasını gelin bu hafta hep beraber daha yakından öğrenelim.
Türk Hava Kuvvetleri dünyanın ilk havacılık teşkilatlarından biri olarak bin dokuz yüz on birde kuruldu ve ardından gelişimin birincil koşulunun eğitim olduğu bilinciyle bu konuda kurumlaşma çalışmalarına başladı. İşte, işte Hava Harp Okulu bu çalışmaların ilk ürünlerinden biri. bin dokuz yüz on ikide Hava Okulu adıyla Türk Hava Kuvvetleri'nin subay ihtiyacını karşılamak üzere Yeşilyurt'ta açılan okul, bin dokuz yüz elli bir yılında Hava Harp Okulu'na dönüştürüldü ve bugünkü halini aldı. Hava Harp Okulu'nun tesisleri İstanbul'un Yeşilyurt ve Yeşilköy semtleriyle Yalova'da bulunuyor. Ülkemizin en güzide eğitim kuruluşlarından biri olan okulda öğrenci alım faaliyetleri ise İnsan Kaynaklarını Değerlendirme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından yürütülmekte. Hava Harp Okulu öğrencilerinin tümü okula pilot adayı olarak yetiştirilmek üzere alınıyor. Bu nedenle seçim aşamaları pilot adayı seçimine göre düzenlenmiş durumda. Okulda farklı öğrenci seçim aşamaları var ve şu anda bunlardan biri olan mülakat aşamasını izliyoruz. Bireysel mülakat ve grup mülakatlarıyla adayın mesleğe uygunluğu değerlendirilmiş olmakta. Okuldaki seçim aşamalarından biri de ön sağlık muayenesi. Bu aşamada adayın genel sağlık durumu incelenerek adayda pilotluğu engelleyecek bir sağlık durumunun olup olmadığı belirleniyor.
Yapılan geniş kapsamlı sağlık muayenesi aday öğrenci için büyük önem taşımakta. Öğrenci seçme aşamalarından herhangi birini geçemeyen adaylar için belki burada eğitim görme şansı kaçmış oluyor ama bu elbette adayın eğitim hayatının sonu anlamına gelmiyor. Çünkü Hava Harp Okulu'na yapılan başvuru Ö S Y M tarafından yapılan yerleştirmeyle ilişkili değil. Burada elenen ya da kendi isteğiyle seçmelerden ayrılan aday öğrenciler Ö S Y M tarafından yerleştirildikleri fakültelere kayıtlarını yaptırabiliyorlar.
Hava Mühendis Binbaşı Faruk Gül'le birlikteyiz. Komutanım, Hava Harp Okulu'nda okumak isteyen öğrencilerimiz için başvuru koşullarını bize anlatır mısınız?
Evet. Evet. Elbette. Hava Harp Okulu'nun asıl öğrenci kaynağı Işıklar Askeri Hava Lisesi olup e, sivil liselerden de öğrenci alınmaktadır. Sivil liselerden kız ve erkek öğrenciler okulumuza başvurabilmektedirler. Üniversite sınavına başvuruları esnasında askeri okullara da başvurduklarını işaretlemiş olmaları gerekmektedir. Başvuran adaylarımız Hava Kuvvetleri Komutanlığı tarafından belirlenen puan üzerinde kalmaları halinde ikinci seçim aşamalarında Temmuz ayında Hava Harp Okulu'na çağrılmaktadırlar. Hava Harp Okulu'na geldiklerinde Hava Harp Okulu'nda ikamet edebilmekte ve her türlü ihtiyaçları Hava Harp Okulu Komutanı tarafından karşılanmaktadır. Buradaki seçim aşamaları ön sağlık muayenesi, bedeni yeterlilik testi, psikomotor testi, bireysel ve grup mülakatlarından oluşmaktadır. Adaylarımız buradaki aşamaları başarıyla tamamlarlarsa Yalova'da gerçekleştirilen öğrenci seçme uçuşuna davet edilmektedirler.
Hava Harp Okulu seçmelerindeki en önemli aşamalardan birini de psikomotor testi oluşturuyor. Bu testte adayların el, ayak, göz koordinasyonu ve uçuşa temel teşkil eden algılama hızı, durumsal uyanıklık ve seçici dikkat gibi yetenekleri ölçülmekte. Şimdi ise fiziksel yeterlilik testindeyiz. Bu testte aday öğrencilerin askerlik ve havacılık için gerekli bedeni yeterliliğe sahip olup olmadıkları belirlenmekte. Tüm bu zorlu aşamaları geçmeyi başaran adaylar, başka bir seçim aşaması olan öğrenci seçme uçuşu için Harbiyelilere askeri eğitim ve uçuş eğitimi verilen Yalova'daki eğitim kampı tesislerine gönderiliyor. Burası artık onlar için her şeyin belli olacağı son iki aşamadan birini oluşturmakta.
Adayın teorik eğitim başarısı ve uçuş performansının değerlendirildiği öğrenci seçme uçuşunu başarıyla geçen adaylar, Eylül ayında Hava Harp Okulu'nda yapılan intibak eğitimine katılıyorlar. Aday öğrencilere bu eğitim kapsamında temel ve savaş beden eğitimi, askeri terbiye ve piyade eğitimi veriliyor. Böylece adayların fiziki ve ruhsal yapıları geliştirilmiş oluyor.
Esas duruşa geçip sağ elimizi kepimizin hizasına getiriyoruz. Aday öğrenci Yunus Emre Sağlam. Emret komutanım.
İntibak eğitimi Hava Harp Okulu öğrenci adaylarına okulu ve okulda tabi olacakları askeri mevzuatı tanıtmak ve temel askeri eğitimi yaptırmak amacıyla gerçekleştirilen iki ila sekiz haftalık bir eğitim. İntibak eğitimi safhasında başarılı olamayan adaylar elenirken, başarılı olanlar bu uzun ve zorlu seçme sürecinden zaferle ayrılıp, and içerek okulun öğrencisi olmaya hak kazanıyor. İntibak eğitimindeki en önemli çalışmalardan biri, adaylara sabah ve akşam olmak üzere günde iki kez uygulanan toplu spor programı. Bu program kapsamında adaylara kuvvet kazandırıcı hareketler ve genel kondisyon seviyesini geliştirmeye yardımcı olacak egzersizler yaptırılıyor. İntibak eğitiminde önem verilen spor faaliyetleri aslında Hava Harp Okulu'nda verilen eğitimin tümüne yayılmış durumda. Okuldaki temel savaş beden eğitimi derslerinde hava harbiyelilerin havacı bir subayda olması gereken fiziksel özelliklere ulaşmaları ve uçuş esnasında karşılaşacakları yerçekimi kuvvetine hazırlıklı olmaları hedefleniyor. Bunun yanında öğrencilerin kendi istekleriyle spor yapan ve kendileri için gerekli spor programlarını hazırlayıp uygulayabilen subaylar olarak mezun olmalarını sağlamakta bir diğer amacı teşkil etmekte. Atış, atletizm, futbol, basketbol, voleybol, eskrim, hava pentatlon, yüzme, tenis, satranç, tekvando, masa tenisi, cross, handbol. Hava Harp Okulu'nda neredeyse bütün spor dallarını kapsayan bir eğitim var. Dolayısıyla okul öğrencileri ulusal ve uluslararası birçok spor organizasyonuna katılıyor. Eskrim, hava pentatlon, basketbol ve voleybol branşlarında ulusal ve uluslararası şampiyonlukları bulunan bir okulda eğitim gören öğrenciler, böylece mezun olduktan sonra da yaşam boyu spor felsefesini uygulayan birey haline gelmiş oluyorlar.
Öğrenciliklerinde yatılı okul yaşantısı süren harbiyelilerin eğitim dışında kalan zamanlarında kendilerini sosyal yönden geliştirmeleri amacıyla okul bünyesinde birçok faaliyet sürdürülmekte. Fotoğrafçılık, uçak modelciliği, resim, müzik, satranç ve dans başlıca sosyal kolları oluşturuyor. Bunun yanında okulda bulunan kantinler, dinlenme, oyun ve televizyon salonları öğrencilerin boş zamanlarını en iyi şekilde değerlendirebilmeleri amacıyla kullanıma sunulmuş durumda. Hava Harp Okulu tüm öğrencilerini pilot, pilot adayı olarak yetiştirmekte. Onların gökyüzüyle ilk buluşması ise seçme uçuşu. Bu yüzden seçme uçuşunun aday öğrenciler için büyük bir önemi var. Adaylar bu önemli sınav öncesinde gerekli sağlık kriterlerine sahip olup olmadıklarının belirlenmesi amacıyla tüm branşlarda uçuş sağlık muayenesinden geçiriliyorlar. Muayene sonucunda uçucu yetiştirilmeye elverişlidir rapor alan adaylar uçuş eğitimine sevk edilmekte.
Hava Pilot Kurmay Binbaşı Nasuh Çakın'la birlikteyiz. Komutanım, Hava Harp Okulu'na öğrenci seçme süreçlerinden biri olan öğrenci seçme uçuşları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Modern psikomotor ve psikoteknik testlerle uçuculuk özelliği belli oranda test edilmiş adayları gerçek uçuş ortamında değerlendirmek ve bir sonraki seçim aşaması intibak eğitimine hazırlamaktır. Bu kapsamda ÖSU Kamp Komutanlığı ve beşinci Filo Komutanlığı'nda belirli aşamalarda eğitimlere tabi tutulmaktadırlar. ÖSU Kamp Komutanlığı'na katılan adaylara Hava Harp Okulu ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı tanıtılmakta. Fiziki olarak hazır bulunuşlukları tespit edilmekte ve temel askeri eğitimler verilerek bir sonraki safhaya hazır bulunuşlukları artırılmaktadır. beşinci Filo Komutanlığı bünyesinde ise uçak teknik eğitimleri ile filo yeri eğitimleri verilerek sınavlar yapılmakta ve başarılı olan adaylar uçuşlara sevk edilmektedir. Uçuşlarını başarıyla tamamlayan adaylar kendi işlerinde aldıkları puanlara göre sıralanarak bir sonraki aşamaya kontenjan dahilinde davet edilmektedirler. ÖSU süresince burada öğrencilerin, adayların tüm beslenme, barınma, giyim kuşam ve sosyal ihtiyaçları ÖSU Kamp Komutanlığı'ndaki tesislerde ücretsiz olarak karşılanmaktadır.
Beşinci filodayız. Öğrenci seçme uçuşu için buraya gelen aday öğrencilerin eğitim aldığı filo, aynı zamanda hava harbiyelilerin her sene aldıkları uygulamalı uçuş eğitimlerinin de yapıldığı yer.
Buradaki uçuş eğitimlerinde hava kuvvetlerinin farklı birliklerinde uzun yıllar görev yapmış tecrübeli öğretmen pilotlar görev yapıyor. Uçuş eğitimiyle paralel yürütülen filo yer dersleri kapsamındaysa meteoroloji, uçuş fizyolojisi, kule konuşmaları, G P S kullanımı, genel uçuş planlama ve haritacılıkla ilgili ders ve briefingler verilmekte. Yer, Yalova Meydan Komutanlığı tesisleri. T kırk bir D uçakları, öğretmen pilotlar ve bu aşamaya gelebilmiş pilot adayları. Anın önemi, pilot adayının ilk kez gökyüzüyle buluşacak olması. yedi sorti uçuş geleceğin pilotlarını bekliyor ve bu uçuşlar onların meslek hayatlarını şekillendirecek.
Öğrenci seçme uçuş kampında eğitim gören arkadaşlarımızdan biriyle birlikteyiz. Seni tanıyabilir miyiz?
Aday öğrenci Eray Can Ateş.
Eray, burada aldığınız eğitimler hakkında bize bilgi verir misin?
Ee, Hava Harp Okulu'nda yapılan seçim aşamalarını başarıyla tamamlayarak uçuşa uygunluk, bilgi ve beceri seviyelerimizin ölçüldüğü öğrenci seçme uçuşlarına katılmak üzere Yalova Meydan Komutanlığı'na geldik. Havacılığa ve uçuşlara başarılı bir şekilde uyum sağlayabilmemiz için bizlere her türlü imkanın sunulduğu Öğrenci Seçme Uçuşu Kamp Komutanlığı'nda uçmayı başarabil- başarabilmenin hazzını yaşarken paylaşmanın, arkadaşlığın, birlik ve beraberliğin ne kadar önemli olduğunu gördük. Büyük başarılar küçük adımlarla başlar. Hava Kuvvetleri'nin seçkin bir subayı olmak için attığımız bu adımın bizler için ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz.
Yalova Tatbiki Eğitim Kampı'nda gerçekleştirilen öğrenci seçme uçuş eğitiminde öğretmen pilotlar nezaretinde adayların gerçek uçuş şartlarındaki pilotaj özellikleri değerlendirilmekte. Uçuşların ardından öğretmen pilotlarla aday öğrenciler bir araya geliyor ve uçuş anında yaşananların değerlendirmesi yapılıyor. yedi sorti sonundaysa intibak eğitimi almaya hak kazanan öğrenciler belli oluyor.
İntibak eğitimini başarıyla tamamlayan ve performans puanı sıralamasına göre belirlenen kontenjan içerisinde kalan adaylar, and içerek Hava Harp Okulu öğrencisi olmaya ve Türk Hava Kuvvetleri'nin şerefli üniformasını giymeye hak kazanıyorlar. İzlemekte olduğumuz mini seremonide okulun bir geleneği. Seçim aşamalarını başarıyla geçerek okula kaydını yaptıran her yeni öğrenci bu değişik heyecanı yaşıyor. Hava Harp Okulu'nda eğitim almaya hak kazanan öğrencileri dolu dolu geçecek dört senelik bir öğrenim hayatı beklemekte. Gelecekte Türk semalarının yılmaz bekçisi olacak pilot adaylarımızın mezuniyet törenleri de okullarının şanına yakışır bir şekilde oluyor. Okullarından unutulmaz anılarla ayrılan Harbiyeliler, Atatürk'ün açtığı yolda ilkelerine sonuna kadar bağlı kalarak yürüyor ve bu toprakların gurur kaynaklarından biri oluyorlar. Onlar geleceğin komutanları ve Hava Harp Okulu nice komutanlar yetiştirmeye gelecekte de özveriyle devam edecek.